PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NFS Most Wanted oynuyoruz. Evet, bu kanalın yeni bir serisi arkadaşlar. Like'larınızı atmayı unutmayın. Ne diyeyim abi, çok heyecanlıyım şu an. Çünkü ben bu oyunu cidden çok eskiden oynadığım bir oyundu ve çok da severek oynadığım bir oyundu. Başlıyoruz abi, ayarlarını falan hiçbir şeyini bilmiyorum. Eskisi gibidir inşallah. Evet, eskisi gibi değilmiş abi. Şuradan hemen ayarımızı yapalım. Evet, ayarlarımızı yaptık. Bu arada bir dakika ya, şu şey sesini de bir kısayım abi. Neydi? Car. Okey. Araba seslerini biraz kıstım. Abi çok hızlı bir giriş oldu beyler. İnşallah sesim doğru düzgün geliyordur bu arada. İnşallah oyunun sesi de doğru düzgün geliyordur. Benim sesim bastırmıyordur. Ben bu oyunu küçükken işte en son 6-7 yıl önce oynadım beyler. Bayağı küçükken oynamıştım ve 36 kez bitirmiştim ben bu oyunu. Ciddi ciddi 36 kez bitirmiştim beyler. Çok küçüktüm. Ya sevdiğim bir oyun. Çok da severim. Şu an Razor'la yarışıyoruz. Adamın ismini bile hatırlıyorum. Aa, ne oldu lan? Ha, burada böyle bir sahne vardı. Ne? 6 gün önce diyor. Giriş diyor. Şehre giriş. Hadi bakalım. İşte polisle şu an Supra ile Ronnie ile yarışıyoruz. Hadi bakalım abi. Dediğim gibi beyler, bu arada hakikaten çok fazla lan bunun sesi. Bir dakika. Abi. Tamam. Bir dakika abi. Ha, şimdi biraz daha iyi gibi aynen. Dediğim gibi beyler, daha çok NFS Most Wanted serisinin gelmesini istiyorsanız deli bir like istiyorum sizden. NFS bundan sonra direkt NFS Underground 2 çekeceğim. Underground 2'yi de bir 5-6 kez bitirmiştim. Bu iki oyun benim küçüklüğümün oyunu beyler. O yüzden. Bir de bu oyun normalde bu kadar iyi grafikleri, kalitesi falan yoktu. Ben bir grafik modunu yükledim oyuna. Yani öyle güzel bir şekilde grafikleri var şu an. Madem 36 kez bitirdiğim oyunun videosunu çekiyorum. Güzel de bir seri olacak inşallah. O yüzden de güzel grafikler olsun istedim ve grafik modunda indirdim beyler, haberiniz olsun. Videolar 15 dakika ile 30 dakika arasında olabilir beyler. Bu arada zaten oyun oynayanlar ilk bölümleri böyleydi. Böyle yarışıyoruz işte, şehre falan gidiyoruz. En sonunda Razor'la yarışıyoruz ve Razor bizim arabamızı alıyordu. BMW'mizi. Aga be. Hadi bakalım abi, güzel bir seri olacak inşallah. Bu arada yine Ronnie ile yarışıyormuş. Adamda da Supra var ha. Supra da iyi araç. %80'i bitti. Hadi bakalım. Oğlum vay be. Ben bu oyunu ne kadar oynadım. Üf üf üf. Birife gel birife. Beyler bundan sonra direkt Underground 2 çekeceğim. Tabi Underground'ın normal grafikleri olacak. Underground'ın grafikleri NFS Most Wanted'ın grafiklerinden daha güzel oğlum ya. Ne bileyim. Yani hep bana öyle geliyor.
Hayır. <laughs> Oğlum son saniye geçtik oha. Abi unutmuşuz oyunu be. Oo çok ses var. Abi acayip ses var. Tamam geçtik. Oo adamla Mercedes bu şeyin arabasıydı ya. Neydi lan onun adı? Ha bul. Şey. Bu arabada en sondaki arabalardan birisiydi. Yani güzel bir araba, hızlı bir araba o da. Ama hiç sevmiyorum ya o Mercedes'i niyeyse. Bizim bebeğim çok güzel be. Aha polis. Gelin lan buraya terbiyesizler. Tamam. Çekil lan. Oh. Arkamızda bu arada. Ha şuradan şey yapabiliyormuşuz. Okey. V ile ne yapıyoruz? V ile şey yapmıyoruz. V. X zaten nitro. N, M. Bu arada hakikaten şeyler falan unutmuşum ya. Oo bayağı güneş yansıyor. Güzel ya. Grafik modu bayağı iyiymiş ha.
Units have detailed and are en route.
%50'sini bitirdik neredeyse yarısı. Yolun. Güzel. Hadi bakalım abi. Hoppala. Of. Abi şu arkaya bakmadan. Aa. Aa ne oldu lan? Oğlum bir R'ye basayım dedim.
Copy that.
Ana polis yakaladı.
Suspect is in custody. Cover can slow down.
Abi R'ye basayım dedim, polis yakaladı ya. Gözünü seveyim. Restartla. Evet kardeşlerim, daha deminki yere geldim. Daha demin R'ye bastım, beni geriye attı ya. Bu arada adamla aramızda bayağı fark açtım ha. Biraz alışıyoruz abi. Bu arada beyler size şey diyeceğim. Hani burada blacklist var ya, kara liste. Heh, kara listede 15. sıradan Razor'a kadar, 1. sıraya kadar işte adamları, Razor'un adamlarını eleyerek gidiyoruz. Ondan sonra onların arabalarını alıyoruz, onları eliyoruz ya. Orada polis görevleri var işte. Evet, o polis görevlerini arada sırada videoda yapacağım. Arada çoğunlukla video dışında yapacağım. Haberiniz olsun, bu bilgi de vereyim size. Çünkü polis görevleri acayip uğraştırıyor abi. Oha. Yine son anda kaza yapıyoruz. İşte bu. Hadi bakalım. 10.000 lirayı da cebimize atarız abi. 2 gün önceymiş bakalım. Vay. Subaru'lar mağaralar geldi. Şu arabanın adını unuttum ya. Jester miydi?
Well, look what the underground let loose.
Bilmiyorum. Pontiac mıydı? Öyle bir şeydi ya.
Let's see how good you do in the daylight.
Pontiac olabilir, bilmiyorum. Mazda RX var. Ondan sonra Subaru'muz var. Hadi bakalım abi. Bizde de bir BMW var. Kim kalmasın kardeş. Bas abi. Bu arada beyler bundan sonra dediğim gibi Underground videosu çekeceğim. Underground seriler de gelecek. Yani Underground'da Most Wanted'ı bu kanalda bitireceğim abi. Öyle diyeyim size.
Underground yani açık söylemek gerekirse beyler, ciddi ciddi söylüyorum. Ben Most Wanted'da 36 kez bitirdim. Underground'ı 6 kez mi ne öyle bir şey bitirdim. Ama niye? Bir sorun niye diye. Niye biliyor musunuz? Underground'ı 6 kez bitirdim. Ondan sonra abi oyunu hata verdi ve bir daha oynayamadım. Most Wanted yükledim ondan sonra 36 kez bitirdim. Normalde ben Underground 2'yi yani Underground serisi Underground ve Underground 2'yi çok severim. Most Wanted'dan bile daha çok severim yani öyle diyeyim. Underground zaten Most Wanted'dan da daha eski bir oyun. Bu arada iki turmuş. Yani Underground serilerini daha seri atacağım beyler kanala haberiniz olsun öyle diyeyim. Şuradan şöyle bir zıplarsak. Üf, süper. Abi bu arada grafik modu çok güzel ya. Cidden çok güzel. Beyler bakın bu oyunu bir grafiksiz oynayın bir de grafik modu yükleyin. Cidden aradaki fark dağlar kadar. Ciddi söylüyorum yani. Bu arada mikrofonun benim kameramın işte benim şu an webcam'imden webcam mikrofonundan konuşuyorum. O yüzden cızırtı gelebiliyor. Ondan sonra sesimi kendim duyabiliyorum. Öyle sıkıntılar vardı. Biraz daha çözmeye çalıştım. İşte gitgide çözmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Bu arada adamla aramda 2000 fark var ya. Ve abi ikinci turu da Allah tamam. İkinci turda geçiyoruz ve birinci olarak Rock, Lily, Timmy ve Smith'i yeniyoruz abicim. Hadi bakalım. Buradan da 10.000 liramızı aldık kardeşim benim. Oha beyler işte Razor'la buluşmamız.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, alright?
Sevdim, stilini sevdim falan diyor.
See you around.
Vay. Aslan parçası.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride.
Beyler Razor'un arabası Mustang acayip severim.
What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it.
Of of of.
I'll be waiting.
Süper. Şu Razor'un arabası kadar cool bir araba yok ya. Mustang çok severim bir de. Evet herhalde şimdi Razor'la yarış yapacağız. Evet geçelim, bu konuşmalar falan oluyor. Konuşmalara girmeyeceğim abi ya. Çok sesli oluyor gürültüsü falan. Bu arada beyler size bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Option. Biraz daha kısacağım. Emin olamadım ya. Nerede? Bir dakika. Öyle yaptım mı? Oldu değil mi? Aynen öyle. Bir tık daha kıstım. Razor'la yarışımızda şey oluyor beyler. Bu yarışta herhalde şey olacak. Adam arabamızı alacak. Yani öyle hatırlıyorum. Ya da bir tane öbür yarışta mıydı? Ya bu yarış ya da bir tane daha yarış var. Ondaki yarışta. Hatırlamıyorum. Adam şerefsizlik yapacak. İşte tren raylarından geçerken oraya artık diken mi koyacak? Ne yapacaksa tekerimiz patlayacak. Ondan sonra da arabamızı alacak. Ondan sonra sıfırdan bir başlangıç yapacağız. Kendi arabamızı almak için. Ve bu şehre de nam salacağız abi. Ün salacağız. Hadi bakalım. Oğlum Razor'un arabası da neymiş lan?
Hızlıymış ha. Bu arada ben size şunu söyleyeyim. Bu oyunda ne kadar geride olursanız olun ya da arabanız ne kadar iyi olursa olsun, mesela bir rakibi ya da bir polis arabasını çok gerinize bıraktınız değil mi? O polis arabası size geçiyor abi. Bakın şu an Razor, bak ya şerefsize bak. Bakın mesela Razor şu an beni geçtiğini düşünün. Aramızda çok fark var. Razor yavaşlıyor, ben onu geçiyorum. Ya da ben Razor'u geçtim. Razor benden kat kat hızlı gidiyor yani. Ben 200'de giderken adam 400-500 basıyor ve benimle aynı şeye geliyor. Aynı konuma geliyor. Bu oyunun böyle bir sıkıntısı var abi. Ama güzel ya. Abi ben bu oyunu 36 kez bitirdim. Aga be.
Charlie 2.
En son 7-8 yıl önce oynamıştım ya bu oyunu. Küçük bir laptopum vardı benim. Oradaydı. Bu arada bu yarış değil beyler. Bu yarış da olabilir. Bu yarışın aynen bu yarış. Map'ten hatırladım. Bu yarış. İyi de bize bir sinematik vermesi lazımdı. Acaba oyun ilk başına verdi herhalde ya. Aynen. Oyun ilk başına verdi o sinematiği. Aynen tamam.
Area.
Evet bu yarış. Bu yarışta arabamızı alacak beyler Razor şerefsizlik yaparak. Abi şu an 168, 128. Aha. Şu an şey yap bak, polis şey diyor. Dikkat et diyor. Tuzak kurmuşlar falan diyor. Öyle hatırlıyorum yani. Aynen öyle. Bakın şimdi geçtik ya. Bak. Gördünüz mü beyler? Gördünüz mü? Şerefsiz Razor ya. Arabayı bozuyor ya. Aldı. Arabanın anahtarını aldı ya. Terbiyesiz herif. Aga be. Burada bir konuşma geçecek şimdi.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material.
Oğlum ben bu adama gıcık kapıyordum.
Hey, where's your punk money now?
Ha şu da polis.
What happened is he's all show and no go.
Şunlar da adamlar işte. Kara listedeki adamlar. Mesela şunda şey vardı. Neydi ya anladım, unuttum.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Şunun adı neydi ya? Bu adamı hiç sevmiyordum var ya. Bunun yarışları zordu.
Hey, Mia, sweetheart.
Mia'ydı şunun adı, Mia.
The winner's circle's over here.
Neyse abi burada işte dalga falan geçiyor. Şimdi Mia ile garaja geldik ve bize 4 tane araba seçtirecek burada. Acaba ne seçsem ya abi, bak burada. Bir dakika, golf açık mı? Oo, golf açık ama bizim paramız yetmiyor tabii ki de. 3 tane araba var abi burada. Ya ben ya şey alıyorum, bunun adı neydi ya? L ile başlıyordu. Neyse ısıtçı diyelim biz buna. Fiat var, bir de şey var. Camaro var. Camaro herhalde aynen. Bu arada kameraya şöyle yapayım. Şimdi ben Fiat almayacağım. Ya bunu alacağım. Bu Punto muydu? Lunto mu öyle bir şeydi ya. Neyse. Aa ben bunu alacağım ya. Ne bileyim.
Aynen aynen. Bu daha güzel gibi. Bakalım. Top speed için bak. Bunun top speed'i bayağı iyi. Buna göre. Bunun da handling'i iyi. Zaten abi tamam ya. Kesinlikle bu. Ben birinci arabayı alıyordum genellikle de. Hadi bir değişik olsun falan diye. Bunu aldım. Abi şuna bakar mısınız ya? Nereden nereye abi? <laughs> BMW'miz vardı daha demin, daha 2 dakika önce. Neyse. Sıkıntı yok kardeşim, gelişeceğiz. Buradan nereye? Ben oğlum bu yolu ezbere biliyorum aslan parçası. Bana öğretmeye çalışma. Buradan dümdüz gidiyorsun, sonra sağa dönüyorsun. Çekil terbiyesiz herif. Solda hemen şey vardı. Modifiyeci vardı. Lan oğlum bu araba da dönmüyor ya. Gıcık oluyorum şöyle arabalara. Cidden dönmüyor araç. Geldik.
So you found it all right.
Evet.
What do you think?
Şimdi Mia bize şey gösterecek. Bu arada bu şey polis.
You can store your ride here. Consider it your safe house.
Kara listeyi gösterecek abi.
You can use it to lie low when your heat gets too high.
Hadi bakalım.
If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
Kara listeyi göster, sonra videoyu bitireceğim. Anladık anladık, hadi abla hadi. İşim biraz zor falan diyor.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way.
Of of, şu VIP var ya.
As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist.
Biraz zor. Burada anlatıyor işte.
Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer.
Blacklist. Of. Ronnie.
Once they're all out of the way, Razor's all yours.
Ronnie işte benim dediğim adam Ronnie.
Cool? I'll let you get back to business.
Abi hadi bakalım, çok güzel bir seri olacak beyler.
I'll call you when the time's right.
Dediğim gibi polis görevlerini ben kendim yapacağım video dışı yani.
Later.
Sony miydi lan bu adamın adı? Hah aynen Sony'ydi. Hatırlıyorum vay be. Lan Sony. Bu adamda şey vardı ya. İlk araç vardı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Aha Sony'nin şimdi şeyini izleyeceğiz. Fragman gibi bir şey. Aslan parçası. Serbestlik yapma lan. Serbestlik yapma lan. Gelmiş bize burada şekil yapıyorsun. Golfmüş adamın aracı. Güzel yanmış. Bu adamın araçlarını alsak bayağı iyi olur. Şekil yapma lan bize. Evet. Şimdi size göstereyim. Şöyle yarışları videoda yapacağım. Zaten 3 tane yarışı var. Diğer videoda tabii ki de. Burada ne vardı? Ha burada farklı farklı görevler falan vardı beyler işte. Hız görevi olsun, zaman görevi olsun. Bunları da videoda yapacağım. Ama şu Bounty görevlerini... Bounty miydi lan? Yok. Yo aynen Bounty göreviydi aynen. Bu görevleri şeyle yapacağım beyler. Video dışı yapacağım. Aynen öyle çünkü çok uzun. Neyse beyler bu video bu kadar olsun. Güzel bir video oldu bence. Güzel bir başlangıç oldu NFS Most Wanted'da en azından. Daha çok NFS Most Wanted videolarının gelmesi istiyorsanız size deli bir like istiyorum bu arada. Evet arkada süper şarkı çalıyor. NFS Most Wanted şarkılarını her zaman çok sevmişimdir. Underground'ın şarkılarını da her zaman çok sevmişimdir. Neyse beyler. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.